Şimdi hadi o olay, uzaklaştın kaynana, kayınpederden, görüşmüyorsun, evde aldınız artık, tuttunuz neyse. Şimdi ne oldu peki? İkinci olay neydi seni kahreden?
Eee, ikinci olay bir, eee, anne ziyaretime gidecektim.
Annene gidecektin o gün.
Eee, anneme gidecektim ziyarete. Kendisi de uyuyacaktı biraz. Evde dinlenecekti. Ben, a a ya bir gün kalırdım, iki gün kalırdım artık.
Ne kadar kalacaktın annende? Ha öyle kalmalı gidiyorsun.
Eee, evet, evet, eee, ç- mesafemiz yakındı.
Ha.
Eee, neyse, eee, aceleyle çıkmışım tabii çocuk olunca işte bezidir, şuydur, budur falan.
Hep böyle gider miydin annene evliliğinde?
Yani yirmi günde bir, ayda bir.
Git der miydi, seni teşvik eder miydi?
Tabii, tabii, hiç hiç kesinlikle hatta kendisi teşvik ederdi. "Git annene git, üç gün kal, beş gün kal, bir hafta kal."
Ha meğer neler varmış bak altında.
Ya yani sürekli beni gönderirdi anneme. O günden de işte olacak ya Allah'tan, ben cüzdanımı almadan çıkmışım.
Ha. Ha.
Elimi bir attım cüzdan yok.
Ha nereye kadar gitmiştin?
Dedim ki yani, eee, bir yirmi yirmi beş dakika gitmişim çünkü dolmuşla, eee, bir on dakikada gidiliyor. Ondan sonra yürümeyi tercih ettim. Dedim ki yürüyerek gideyim, cüzdanımı alayım, geleyim. Eee, neyse, eee, o esnada, eee, apartmanın önünde, eee, çok sevdiğim böyle canciğer arkadaşımı gördüm. "A!" dedim, "Kız Rukiş, <chuckles> burada mısın?"
Ha. Ha.
Dedim, "Gel bir kahve içelim." dedim. "Ben de cüzdanımı unuttum. Bir kahve içer dedim.
Ha.
Ben de dedim anneme gideceğim." "Ben de gelirim seninle." dedi. Ya bir de şahit de yani bulmuşum giderken bir de ça- şahit de var.
Ha. O da var yanında, arkadaşınla.
Aynen öyle. Hı hı.
E bu adam işe mişe gitmiyor mu ya bu arada?
Eee, eşim işten geldi dinlenecek.
Ha.
Dinlenecek evde. Kapımızı açtık. Ondan sonra ben hemen yöneldim, mutfağa yöneldim.
Arkadaşın yanında.
Evet, arkadaşım hemen oturma odasına gitti. Ben hemen kahve yapacağım, içip gidelim. Bir ses geldiğini duydum. Kapıyı açtım ve manzara.
Eyvah. Eyvah.
O şekilde tekrar kapıyı kapattım. Hiç sesimi çıkartmadan arkadaşım, ııı, Rukiye'yi de yanıma alarak çıktım.
Sen aldatıldığını birebir gördün yani.
Böyle böyle yani, he, film izler gibi aynı.
Hii. Vallahi.
Ondan sonra, eee, yani, eee, o anda evden çıktım ben. Arkadaşımı da aldım. Tabii arkadaşım o benim çok şaşkın.
E kız ne yaptı? O da şaşkın şaşkın.
O o benden daha fazla şaşırdı. Ben ben belki çocuk var diye kendimi toparladım ama o felaket şaşırdı.
Sen hiç aldatacağını düşünmüş müydün böyle?
Asla, asla aklıma gelmezdi. Öyle onu yapacak bir adam değildi.
Ay biz neye güveneceğiz ya? Hayat böyleyse.
Yani kimin aklına gelir? Ben buradaki arkadaşlara da sormak istiyorum mesela. Kimin aklına gelir? Aklınıza gelir miydi böyle bir şey? Ya da böyle bir yaşa böyle bir şey yaşasaydınız ne yapardınız?
A yani Figen abla anlatıyor, gözümden ateş fışkırıyor yani. Onlar benim başıma gelse ne yaparım? Çıldırırım artık herhâlde yani. İyi sabretmiş yani.
İnsana bir kal gelir ya bazen.
Öyle donup kal donup kalırsın ama hani donup kalmazsam ne yaparım dersen gerçekten hani böyle tutamam kendimi herhâlde yani. Atlarım o olaya. Ne bileyim, ne yapabilirsin yani?
Tamam şampiyon. Sakin ol şampiyon.
Sinirlendim şu anda yani düşününce bile sinirlendiriyor beni.
O ben de aslında kabullenmedim. O anda aslında şoka şok yaşadım ben de. Yani felaket bir şok yaşadım. İşte evladın var, bir evliliğin var. Sabretmek gerekiyor. Yani, eee, diye.
Diye diye, diye diye bak dinleyin sonra neler oluyor?
Eee
Sen ne yaparsın? Ukraynalı yabancı gelinim. Bakayım onun bakış açısı nasıl bu durumda?
Eee, bu durumda çok fazla kişiye göre, eee, bu durum kişiye göre değişebilir.
Olena.
Kişinin huyuna göre. Mesela ben stresli durumlarda <clears throat> çok soğukkanlı oluyorum. Çok soğukkanlı. Yani ben eee, üç dört adım ön düşünmeye başlıyorum. Böyle bir şey görseydim, ben size çok saygı duyuyorum gerçekten.
Teşekkür ederim.
Aaa, öyle bir şey yaşadıktan sonra o kadar güçlü, o kadar güler yüzlü olmak gerçekten çok zor ve galiba sizin, eee, gibi da davranacaktım. Ben kapı kapatacaktım çünkü ben şimdi kavga edersem, olay yaparsam bu kime bir şey olacak ki, kime yarayacak? Yani kalkacak ş şimdi o olayda kalkacaklar, işte, kavga olar falan, olay olacak ve tabii ki biliyoruz, eee, Türkiye'de biraz duvarlar ince, eee, tabii ki komşu herkesin
Sen onu çabuk öğrenmişsin.
Hı hı.
herkesin haberi olacak ve ben o duruma düşmek istemezdim mesela.
Hmm.
Özellikle sizin çocuğunuz var. Orada bambaşka olay gerçekten. Biz şimdi bizim çocuğumuz yok. Ben nasıl davranacaktım? Eee, bir yol var, sizin çocuğunuz varken, eee, davranış yolu bambaşka. Ama, eee, kendim açısından söylersem, evet, ben sakin sakin kapı kapatacaktım, giyecektim, sonra mahkemede görüşecektik yani.
Ben önce bir kesin şoka girerdim zaten. Bir kalırdım, bir düşünmeye başlardım. Çok fazla kendimi de bozmazdım ama gerçekten bir gider ama o sinirimi orada bir atardım yani. Tabii çok fazla etkilemeden çoluğumu çocuğumu. Çünkü onların da psikolojisi çok önemli.
İşte çocuk çocuk olunca evet.
Bir bırakırdım dışarıda yapardım.
Vallahi Allah kimseye yaşatmasın. Şu an yaşayıp da bizi izleyenler varsa o anı tekrar yaşıyorlardır ve gerçekten Allah kimseye yaşatmasın ya
Amin.
Amin.
Rabbi. Çok zor, çok.
Kesinlikle.
Peki.
Evet, gerçekten çok doğru söylediniz. Gerçekten kızlarınızı verirken gerçekten aile çok önemli. Hani, eee, bir insan Evet, evet, evet.
İşte bilmiyorsun ki seni de verirken iyi insanlar diye vermişler.
Eee, hani benim babamın bir lafı vardı. Bir insanla evleneceksen ailesi alacağın insandan daha önemli. Ben bunu anladım. Babamın o sözünü bize on dört on beş yaşındayken söylediği sözünü ben orada anladım. Gerçekten çocuğunun peşini bırakmayacaksın. Gideceksin, soracaksın. Benim gibi, eee, mesela ben söyledim. Çünkü ben, eee, sevgi dolu bir evde büyüdüm. Her şeyi konuşarak babamız arkadaşımız gibiydi.
Ya. Ya söyleyemeseydi?
Ya söyleyemeseydim? Ya söyleyemeseydim? Söylemeyenler vardır muhtemelen. Yani hiç korkmasınlar.
Çok, çok.
Gerçekten korkmasınlar ve bir anne baba kesinlikle çocuğunun peşini bırakmasın.
Çok görüyoruz işte programlarda yani.
Ben kırk dört yaşındayım. Hâlâ annem beni yönlendiriyor.
Peki.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.